Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın 31 Ağustos 2016 tarihinde yapmış olduğu kamuoyu duyurusu ile ilgili sizi haberdar edeceğiz. Üzerine çok hafif de bir yorum yapacağız. Öncelikle bu duyuruya ulaşmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi www.tarım.gov.tr adresine girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar duyurular kısmında gördüğünüz gibi 31 Ağustos 2016 tarihinde yayınlanmış olan kamuoyu duyurusu adlı linke tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu linkte çeşitli gıda güvenliği ile ilgili bazı açıklamalar mevcut. Hemen şurada size önemli olan kısımlarını 2016 yılı Ağustos ayı itibariyle arkadaşlar 558 bin gıda denetimi yapılmış ve bunların 8500'ünde idari para cezası uygulanmıştır. 69 firmaya da Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştur. Şimdi arkadaşlar size bir liste göstereceğiz. Burada gördüğünüz gibi ifşa 2016.1 adlı bir dosya. Burada ifşa edilen ürünler var, markalar var, nereden aldıkları var, hangi ilden alındıkları var, hepsi yazacak. Fakat burada arkadaşlar taklit, tağşiş yapıldığı ve ilaç etki maddesi ilave edildiği tespit edilen arkadaşlar 229 firmaya ait 355 ürün yer alıyor. İsterseniz hemen bu listeyi açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar liste burada. Bu listeyi de arkadaşlar videonun altına koyacağım. Burada çeşitli sınıflandırmalar yapmışlar arkadaşlar. İlk kategori et ve et ürünleri. İkincisi arkadaşlar süt ve süt ürünleri, bitkisel yağlar, bal, alkollü içecekler, baharatlar, takviye edici gıdalar ve bunun dışında da arkadaşlar çikolata, enerji içeceği, kahve ve şekerli mamuller olarak sınıflandırmışlar. Ben şöyle çok gelişi güzel baktım açıkçası. Çok detaylı bir inceleme yapmadım. Sizinle birlikte videoda görmek istedim bazılarında. Fakat yine şöyle bir hızlı bir geçtim açıkçası. Bazılarını işaretledim. Dikkatimi çeken yerleri. Hemen ilkine bakalım. Şöyle bir ilk iki tanesine bakmak istiyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kasap. İstanbul'da bir kasap. Diyoruz yani etlerimizi kasaptan alalım vesaire falan diyoruz. Hani hızlı üretim mamullerini kullanmayalım. Hani kasaplarımızdan alalım daha sağlıklı vesaire diyor düşünürken arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kasaptan alınmış dana etinde, yani kırmızı ette tek tırnaklı hayvan eti tespit edilmiş. Yani bu tek tırnaklı dediği ne oluyor açıkçası arkadaşlar, bunu açıklayalım. Buna tek tırnaklıya at giriyor, eşek giriyor, katır giriyor, zebra giriyor. Bunlar bu şekilde. İkincisine de bakalım. Daha sonra onu atlaya atlaya gideceğiz ondan sonra. Yine bir börek salonundan alınmış arkadaşlar. Dana kıymalı kol böreği. Bunda da at eti tespit edilmiş. Oldukça enteresan. Burada parti numarası, işte seri numarası da yer alıyor. Zannediyorum ki bunlar hangi tarihte alındıklarına dair bir açıklama yapmış. Bunun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok sucukta at eti, tek tırnaklı eti tespit edilmiş. Şöyle hızlı hızlı geçelim, böyle çok garip olduklarını düşündüklerimi işaretlemiştim.
Yine İstanbul'da bir pide salonunda lahmacun harcına bakmışlar arkadaşlar ve yine onda da at eti tespit etmişler. Yani oldukça ilginç yani. Artık lahmacun harcına bile at eti tespit ediyorsan. Onun dışında bir tostçu arkadaşımızın yerinde Denizli'de ızgara köfte almışlar oradan. Tek tırnaklı et tespit edilmiş. Şimdi bu ızgara köfteyi arkadaş başka yerden mi aldı yoksa kendisi mi hazırladı? Tabii bu da çok önemli. Bu da 31.05.2016 tarihinde alınmış numunesi. Bunun dışında gördüğünüz gibi ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısımda genellikle burada sakatat tespit edilmiş. Bakalım burada ne var? Gördüğünüz gibi bir fermante sucukta, bu sucuklarla ilgili bir açıklama yapacağız zaten. Fermante sucuk ne, ısıl işlem görmüş sucuk ne vesaire. Fermante sucukta arkadaşlar tükrük bezi baş eti tespit edilmiş. Yani tahmin ediyorsunuzdur ne olduğunu bunun. Onun dışında bakalım yine lahmacun harcılarında sakatat tespit ediliyor. Birçok örnek mevcut. Zaten bu sucuklarda oldukça sıkıntılı bir süreç var. Gördüğünüz gibi oldukça fazla. Yine burada arkadaşlar bir marka, gördüğünüz gibi Dahan markasıyla çıkmış bir ürün. Isıl işlem görmüş baton sucuk. Bu bizim arkadaşlar sanırım BİM'de satılan Dahan sucuklarıyla aynı. Fakat aynı ürün mü? Açıkçası gidip bakmak lazım. Bu isim çok yabancı gelmediği için işaretledim. Sanırsam o. Eğer yanlışsa arkadaşlar videonun altında yorum yaparak bunu düzeltebilirsiniz. Bunun dışında bakalım başka neler var. Gördüğünüz gibi sayfalar dolusu bu tükrük bezi ve baş eti kısmı var. 11. sayfaya geldik. Şöyle bakalım. Evet, Konya'dan alınmış bir numune var. Dana kıyma markası da yazıyor burada. Deri dokusu tespit etmişler arkadaşlar. Deri dokusu. Çok enteresan. Yine bir döner salonundan kıyma döner almışlar. Et, sanırım et döner bizim tabirimizle. Yine onda da deri dokusu tespit edilmiş. Tekirdağ'da. Bakalım başka neler var. Başka bir kategoriye geçiyoruz. Süt ve süt ürünleri. Arkadaşlar bu süt ve süt ürünleriyle ilgili daha önce zaten bir video çekmiştik. Bu yine Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalarla ilgili. Orada da inanılmaz sayıda süt ve yoğurt ürünleriyle ilgili sahtekarlık söz konusuydu. Zaten biliyorsunuz yoğurdun içerisine bitkisel yağ koyuyorlar. Burada gördüğünüz gibi jelatin koyuyorlar vesaire vesaire birçok şey koyuyorlar. Burada benim dikkatimi çekmiş olan, enteresan gelen Şurada gördüğünüz gibi %100 tam yağlı kaymaklı koyun yoğurdu diyor. İçerisinden keçi ve inek sütü çıkıyor. Bunun dışında yine bir tane daha vardı. İşaretlemiştim onu. Şurada gördüğünüz gibi manda kaymağı diyor arkadaşlar. Ürünü manda kaymağı olarak satıyor fakat içerisinde inek sütü var. Bu şekilde. Oldukça enteresan. Yine buralarda görüyorsunuz içerisinde bitkisel yağlar, nişastalar var. Bütün bu peynirlerin, işte sütlerin içerisine koymuşlar. Bu listeyi mutlaka inceleyin. Belki kullandığınız vardır. Etrafınızda, marketinizde, bakkalınızda satılan yer vardır. Yine siz de uyanık olun. Bitkisel yağlar. Bitkisel yağlarla da yine geçenki videomuzda oldukça incelemiştik. Burada yağ çeşitleri var. İşte natural sızma yağ diyorsunuz. İçeride yağ asitleri çıkıyor. Etil esterleri çıkıyor. Vesaire vesaire. Bakın burada da işaretlemiş olduğum vardı. Evet, bir tane Aydın'dan bir numune almışlar arkadaşlar. Sızma zeytinyağından pamuk yağı çıkıyor. Ne kadar komik değil mi? Yani. Başka bakalım. Yine Carrefour'da satılmış bir ürün var arkadaşlar. Sanırım Carrefour ürünü bu. Bunu dikkat etmemişim. Şöyle işaretleyeyim. Natural sızma zeytinyağı. Buna bakın. Verde Yağ Besin Maddeleri Sanayi İzmir Torbalı'da. Carrefour markasında natural sızma zeytinyağında yağ asidi etil esterleri çıkıyor. Yani daha düşük kaliteli arkadaşlar zeytinyağı karıştırılmış içerisinde diyor. Burada da kodu var, seri numarası var. Buna da bakabiliriz. Bunun dışında şöyle yağları da geçmek istiyorum. Yine burada bir Carrefour gördüm. Yine Verde Yağ tarafından yapılmış natural sızma zeytinyağı olarak satılan. Yine parti numarası burada. Yine aynı şekilde yağ asidi metil etil esterleri toplamı ve daha düşük kaliteli arkadaşlar zeytinyağı karıştırılması var. Bakalım başka. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı zaten hep aynı şekilde gidiyor. Yağ içerisinde yapılmış olan sahtekarlıklar. Şimdi bal kategorisi var arkadaşlar. Bu bal kategorisinde de yine kullanmış olduğunuz veya etrafta görmüş olduğunuz ballar var mı? Yine süzme çiçek balında, kestane balında, işte petekli çiçek ballarında vesaire, işte protein, ham bal deltasında ve şeker oranlarında çeşitli farklılıklar olduğu söylenmiş. Yine gördüğünüz gibi glikoz, fruktoz şekerleri oldukça içerisinde mevcut olan ürünler de var. Balları da geçtik. Alkollü ürünlere geldik arkadaşlar. Bu alkollü ürünlerde bu çeşitli tekel bayilerinde ve çeşitli depolarda bulunmuş markasız işte viskiler, vodkalar, rakılar olduğu belirtilmiş burada. Bunların tabii metanol değerleri ile ilgili açıklama yapılmış. Herhangi bir marka yok, parti numarası yok. Bunlar merdiven altı muhtemelen yapılmışlar.
Baharat içerisinde arkadaşlar, yani baharat alıyorsunuz, tarçın alıyorsunuz ve içerisinden buğday nişastası çıkıyor. Ya bu kadar yine enteresan bir şey olabilir mi? Takviye edici gıdalar var. Bu takviye edici gıdalar da arkadaşlar işte bu marketlerde falan satılan işte kapsüller, işte haplar vesaire, işte yok bitkisel bilmem neler. Onlar ya illa kullanacaksanız, ya kullanmayın, tavsiye etmiyorum. Fakat illa kullanacağım diyorsanız eğer bu takviye edicileri, dünya çapında satılan ürünler var arkadaşlar. Bunlar Türkiye'de de satılmakta. Onlardan kullanın. Yani bu ne ödüğü belirsiz olan ürünlerden almayın boşu boşuna. Sağlığınızı da zarar sokuyorsunuz. Bununla geçmek istiyorum. Yine burada birçok ürün var. Mutlaka inceleyin bu listeyi. Çikolata, enerji içeceği, kahve ve şekerli mamullere geldik arkadaşlar. Yine burada da çikolatada birçok sahtekarlık var. Zaten çikolatada sahtekarlık yapmak biraz kolay. Yine enerji içecekleri var arkadaşlar. İlaç etkin maddeleri var içerisinde. Buradaki markaları görüyorsunuz. Kahvenin içerisinde yine etkin maddeler var. İlaç etkin maddeleri yani. Yine burada gördüğünüz gibi şekerli mamuller var. İşte cezerye ürünleri koymuşlar. İstanbul, Konya'da satılan. Alkolsüz içecekler var arkadaşlar. Karışık meyve aromalı gazlı içecekler. Markalar yine burada yazıyor. İlaç etkin maddeleri var yine içerisinde. Onun dışında tadalafil koymuşlar. Hepsi ilaç etkin maddeleri. Hepsi sağlığa zararlı maddeler. Videonun altında arkadaşlar bu bağlantı linkini koyacağım size. İncelemenizi istiyorum. Bu duyuruları açıkçası yapmayı düşünmüyordum fakat şöyle bir göz atarken size de bunu duyurmak istedim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.